Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Kültür ve Medeniyetimize Yön Verenler Dersi 2. dönem 1. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar bir metin verilmiş. Aşağıdaki soruları cevaplamamızı isteniyor bu metinden yola çıkarak. Korkut Ata, Dede Korkut, Oğuz Türklerinin eski destanlarında yüceltip kutsallaştırılmış, bozkır hayatının geleneklerini ve törelerini çok iyi bilen, kabile teşkilatını koruyan yarı efsanevi bir bilgedir ve Türklerin en eski destanı olan Dede Korkut kitabındaki hikayelerin anlatıcı ozanıdır. Adı tarihi kaynaklarda ve çeşitli Oğuz rivayetlerinde kimi zaman sadece Korkut, kimi zaman Korkut Ata olarak geçer. Batı Türkçesinde Dede Korkut olarak da anılır. Siriderya Havzası'nda tespit edilmiş halk anlatıları onu bir baksı yani şaman olarak tanıtırken yazılı kaynaklarda hükümdarlara vezirlik, müşavirlik yapmış bir Müslüman Türk velisi olarak tanıtılmıştır. Oğuzların İslam'ı kabul edişlerinden önceki dönemlerin bir kahini yani kam baksı olduğu, İslamlaşma sürecinde kültürel değişime paralel olarak bir evliya kimliğine büründüğü düşünülür. 2018'de Türkiye, Azerbaycan ve Kazakistan'ın UNESCO somut olmayan kültürel miras listelerine dahil edilmiştir. Bir söylenceye göre Kırgız şamanlarına kopuz çalmayı ve türkü söylemeyi öğretmiştir. Birinci soruda arkadaşlar yaşadığı doğal ortam nasıl bir ortamdır? Parçadan bu ifadeyi bularak kısaca yazınız demiş. Arkadaşlar metinden hareketle baktığınızda bir karasal yani bozkır ikliminin görüldüğü belirtilmiştir. Dede Korkut başka hangi isimlerle anılır? Arkadaşlar Dede Korkut, Korkut veya Korkut Ata olarak anılmaktadır. 3. Dini inancında değişiklik olmuş mudur? Kısaca açıklayınız. Evet arkadaşlar. Evet. Önce gök tanrı inancı varken sonra İslamiyet'i kabul etmiş ve Müslüman olmuştur. 4. Dede Korkut'un metinden yöneticilik özelliğinin olduğunu gösteren ifadeyi bularak yazınız demiş. Ne diyor arkadaşlar? Orada da hükümdara vezirlik ve müşavirlik yapması. 5. Uluslararası tanınırlığı var mıdır? Varsa metindeki hangi ifadeden anlıyorsunuz? Arkadaşlar orada ne diyor? Azerbaycan, Türkiye ve Kazakistan'da UNESCO somut olmayan kültürel miras listesine kabul edilmiş. Mimar Sinan katıldığı seferlerde Suriye, Mısır, Irak, İran, Balkanlar, Viyana'ya kadar Güney Avrupa'yı görüp mimari eserleri inceledi ve kendisi de birçok eser verdi. İstanbul'da devrin en meşhur mimarları ile Beyazıt Camii'nin ustası Mimar Hayrettin ile tanıştı. Mimar Sinan'ın en güzel eseri 80 yaşında yaptığı Edirne Selimiye Camii'dir. Selimiye'nin kubbesi Ayasofya kubbesinden daha yüksek ve derindir. 31,50 metre çapındaki kubbe sekizgen şekildeki gövde üzerine oturtmuştur. 3 şerefeli ince minarelerine 3 kişi aynı anda birbirini görmeden çıkabilmektedir. Sinan bu caminin ustalık eseri olduğunu ve bütün sanatını Selimiye'de gösterdiğini belirtmektedir. Mimarın çok sayıdaki eserini inceleyen Sinan'ın depreme karşı bilinen ve gereken tüm tedbirleri aldığını söylemektedir. Bu tedbirlerden biri temelde kullanılan taban harcıdır. Bu harç sayesinde deprem dalgaları emilir, etkisiz hale gelir. Yine yapıların yer seçimi de ilginç. Zeminin sağlamlaşması için kazıklarla toprağa sıkıştırıp dayanak duvarları inşa ettirmiş. Mesela Süleymaniye'nin temelini 6 yıl bekletmesi temelin zemine tam olarak oturmasını sağlamak içindir. İlmini din ile bütünleştirip mükemmel eserler ortaya koymuş. Sinan, Kur'an-ı Kerim'de geçen "biz dağları yeryüzünde çivi gibi gömdük" ayetinden etkilenerek yapılarının yer altındaki kısmını ona göre inşa etmiştir. Birinci soruda Mimar Sinan'ın çok iyi bir mimar olmasını sağlayan gelişmeler nelerdir? Arkadaşlar, katıldığı seferlerde Suriye, Irak, İran, Balkanlar ve Viyana'ya kadar bütün şehirlerdeki yapıları incelemesi diyebiliriz. 2. Selimiye Camii'nin Mimar Sinan'ın ustalık eseri olduğunu gösteren iki özelliğini yazınız demiş. Şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Kubbesinin Ayasofya'dan yüksek ve derin olması. Aynı zamanda arkadaşlar 3 şerefeli minaresinin minaresine 3 kişi aynı anda birbirini görmeden çıkabilmektedir. 3. Mimar Sinan yapılarını inşa ederken depreme karşı dayanıklı olması için hangi önlemleri almıştır? Şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Taban harcı kullanarak deprem dalgalarının emilmesini sağlamış. Aynı zamanda arkadaşlar atılan temeli yıllarca bekleterek iyice oturmasını sağlamıştır. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.